Poyraz'ın sade bir hayatı vardı. Kariyerine belediyede memur olarak başlamıştı. İşine kendini adaması karşılığını bulmuş, ölçü ve ayarlar müfettişliğinin baş yardımcısı olarak atanmıştı. Ve herkes bir gün müfettişlik görevine onun atanacağından emindi. Bu özenilecek pozisyona sadece saygınlık değil, zenginlik de demek olan bu konuma onun geleceği düşünülüyordu. Poyraz'ı kıskanan çoktu. Ama birçok ölçü ve ayarlar müfettişliğinde görünen açgözlülük onda yoktu. Başkalarına göre işine o kadar bağlıydı ki, fakat Poyraz için sadece bu alışkanlık meselesiydi. Poyraz bir gün işe gitmek için parktan geçerken uzun, beyaz sakallı bir adam yanına yaklaştı. Parlak, yeşil bir pelerini vardı ve yüzü iyilikle parlıyordu. Poyraz'a şöyle dedi. Bu kasabada önünde parlak bir gelecek uzanıyor. Ama görüyorum ki sen yine de hayata meraklı gözlerle daha fazlası olup olmadığını merak ediyorsun. Bunu öğrenmek için 3 gün sonra benimle nehir kıyısında buluş. Sonra adam geldiği gibi ortadan kayboldu. Poyraz da işe gitti. Müdürüne 3 gün sonrası için izin almak istediğini söyledi. İlk defa böyle bir istekte bulunduğu için müdürü şaşırmıştı. Ama memnuniyetle de izin verdi. 3 gün sonra aynı sakallı ve pelerinli adam nehir kıyısında onu bekliyordu. Poyraz gelince nazik bir şekilde gülümsedi. Görüyorum ki bu hayatta başka neler yaşayabileceğin konusunda gerçekten de merak ediyorsun. Öyleyse talimatlarımı harfiyen ve hiç sorgulamadan yerine getir. Sana vereceğim ilk ders şu: giysilerini yırt ve nehre atla. Belki biri seni kurtarır. Poyraz yüzme bilmiyordu. Nehre atlamak hayatta yapacağı en son şeydi. Ama birdenbire kendini şaşırtmak, adamın talimatlarına uymak istedi. Akıntıya kapılmıştı. Vücudunu taşlar çarpıyor, her tarafında yosunlar dolanıyordu. Burnuna su dolup taşıyordu. Delirmek bu olmalı diye düşündü. Şimdi sırf aptalın teki olduğum için bu nehirde ölüp gideceğim. Tam böyle düşünürken güçlü bir elin onu sudan çıkarttığını fark etti.
Adam, sen delirdin mi? Bu nehirde akıntının ne kadar güçlü olduğunu bilmiyor musun? Biraz daha sürüklensen şelaleden düşebilirdin. Hayatını kurtaran adam bir balıkçıydı. Onu suyun dışına çekti ve kulübesine götürdü. Poyraz nehirde çok kötü yaralanmıştı. Balıkçı ona baktı. İyileştiğinde de yemeği ve işi paylaştılar. İşte böylece Poyraz'ın bir balıkçı olarak hayata başlamış oldu. İki adam arkadaş oldular. Poyraz doğada yaşamayı öğrendi. Arkadaşlığın iniş ve çıkışlarını keşfetti. Birkaç ay geçmişti ve Poyraz bu yeni hayatında kendini çok ama çok mutlu hissediyordu. Bir gün nehirden eve dönerken sakallı adam tekrar karşısına çıktı ve şöyle dedi. Bu hayata alıştın ve mutlusun ama hayatla ilgili daha fazlasını öğrenmek için merak duyuyorsun. Bu balıkçıyı terk et, yürü, gereken yapılacak. Poyraz hiç soru sormadan, yanına bir parça ekmek bile almadan balıkçının evini terk etti. Bütün gün yürüdü ve kasabanın dış surlarına kadar geldi. Orada üzerine fazla yük yüklenmiş eşeğiyle uğraşan bir adam, "İşe ihtiyacın var mı?" diye sordu. Bu yükü çiftliğime götürmek için yardıma ihtiyacım var. Poyraz adama yardım etti ve sonra adamın çiftliğinde çalışmaya başladı. Orada tohumun, yağmurun ve çiçeklerin mevsimlerini öğrendi. Doğanın elementleri ve büyüsüyle işbirliği içinde çalışmayı öğrendi. Bu yeni hayata tam alışmıştı ki sakallı adam bir kez daha karşısına çıkıp "Çiftliği terk et ve şehre yürü. Önceden biriktirdiğin paran hala duruyor. Onlarla bir dükkan aç ve deri alıp sat" dedi. Poyraz soru sormadan söylenenleri uyguladı ve dükkanını açtı. Deri ticareti iyi kazanç sağlıyordu. Poyraz şehir hayatının zevklerini özlemişti. Orada 3 yıl çalıştı ve epey para kazandı. Tam kendine bir ev satın almayı düşünürken adam yine karşısına çıktı ve ona "Şimdi Poyraz, paranı bana ver ve Semerkant'a yürü. Orada bir manavın yanında işe gir" dedi. Poyraz kendine söylenenleri aynen yerine getirdi. Semerkant'a gitti ve oraya yerleştiğinde insanlar yavaş yavaş onu fark etmeye başladı. Farklı görünüyordu ve nadiren konuşsa da büyük bir bilgelik taşıdığını ve işaretlerini veriyordu aslında.
İnsanlar sırf onu görmek için manav dükkanına geliyor, onun varlığında sakinleştiklerini hissediyorlardı. Sözlerinden rehberlik alıyor ve bazıları dokunuşuyla iyileşiyordu. Kısa süre içinde ünü yayıldı. Tavsiyesi istenir oldu. Konuşma yapmak, insanlara bir şeyler anlatmak için çağrılmaya başladı. Pek çok kişi ona aynı soruyu soruyordu. Öğretmenin kimdi? Bunları kimden öğrendin? Poyraz, söylemesi güç diye cevaplıyordu. Yaptığı ilk çılgınlığın bu muhteşem öğrenme yolunun kapısını açtığını söylese de ona kim inanırdı ki? O yüzden onlara sadece eğer hayatta daha fazlası olduğunu hissediyorsanız olduğu doğru gidip arayın diyordu. Bu güzel masal aslında bize çılgınlık yapmayı deneyimle diyor. Bu dünyaya mantıklı ve ölçülü bir hayat yaşamak için gelmedin. Buraya her şeyi deneyimlemek için geldin. Ölçülü olmak adına kendini durdurma. Başarabileceğini düşündüğün konularla sonuna kadar git. Genellikle bunu yaptığında bir duvara toslayacağını düşünürsün. Ama sen ilerlemeye devam ettikçe dünyanın sınırlarının genişlediğine inan. Çünkü genişler. Delirmek sence nasıl bir şey olabilir? Normalde neleri asla yapmazsın? Delilik yaparak geçireceğin bir gün nasıl olurdu? Bunları düşün. Kendine 15 dakika ver. Sonuçlarının neler olacağını hayal et. Plan yapma veya yazını nasıl geçireceğini düşünme. Sadece alarmını kur ve düşünmeye başla. Ya da eline kağıt al, kalem al ve kağıda dök bakalım hayallerini. Kulak veren kalemi, kalemi takip eden elini takip et. Hayatta işaretleri takip et. İşaretleri aramaya başladığında onları birçok yerde görebilirsin. İşaretleri aramak aslında kalbine şarkılar söyleten dış dünyaya kendini açmayı alıştırmaktır. Bir işaret görmeye çalış. Etrafına öyle bak. Tekrar tekrar karşına çıkan ve hayatında hep geri gelen bir şeyler olabilir bu. Bulduğun işaretin anlamını çözemiyorsan bir arkadaşından yorumlamasını iste. Eğer bu bir sembolse internetten ya da semboller sözlüğünden anlamına bak. Sonra onu dinle. Gerçekten dinlemek insanın davranışlarını değiştirmesi anlamına gelir. Bu işaret hangi değişimleri öneriyor? Onu takip et.
Ve güzel masalı bir alıntıyla bitirmek istiyorum. İçindeki ay ışığını takip et. Deliliğini sakın ama sakın gizleme. Birazdan derin güzel bir uykuya dalacak ve zihnini tırmalayan, rahatsız eden tüm düşüncelerden çok uzaklaşmış, uykunun huzuruna teslim ediyorsun kendini, bedenini, ruhunu ve zihnini. Ve çok güzel derin bir uykuya dalıyor ve sabahleyin mutlu, huzurlu ve keyifli uyanıyorsun. Güzel uykular.